Merhabalar. Yine ava doğru yoldayım. Bugün Ramazan'la avlanacağız ikimiz. Öbür arkadaşların işleri var, gelemediler. Bakalım, tabii ilk hedefimiz kızıl geyik. Ama karaca da olabilir. 5 dakikaya kadar buluşma yerinde olacağım. O 1,5 saat önce başladı ava. Sonra beraber devam edeceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz. İnşallah bugün güzel bir av olur. Günaydın. Takip edeyim ben seni. Aa, bayağı ördek varmış orada ya. Ha, neye benziyor? He, gördüm gördüm. Ördek onlar bence. 4 tane de kuğu var. Şimdi daha önemli işlerimiz var. Onlara bakalım. Ne kadar kovaladı toplamda?
Çok değil, bir 14 kilometre. Toplam sabahtan bu zamana 25 kilometre olmuş.
14 kilometre. Uf. Daha işimiz bitmedi.
Yok.
Devam. <laughs> Tamam.
Ben arabayı getireyim.
Böyle çeker ama vuruş anını çekememişiz. Neyse. Bizim bagaj barda biraz sıkınalım gidelim. Anlamadım.
Evet, ikinci yerde bir şey bulamadık. Biraz da yağmur yağdı. Karla karışık. Şimdi üçüncü yere geçeceğiz. Adama bak, şimdi ben atlıyorum diyor ya. <laughs> Yalnız bu var ya, bu antrekotu falan geçmiş. Sana söyleyeyim. Ceylan eti lokum olmuş ya.
Sırf onun için yedim biliyor musun? Tadına bakayım ya. Uf, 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 uf.
İyi acıktık bu sefer ama. Önce iş. Hak edeceksin yemeği değil mi? Biraz bu tarafa şey yapabilir miyim? Çekebilir miyim? İki elim de dolu. Heh.
İlle de şunun tadına bakmam lazım ya. Acaba ceylan mı bu?
Tabii canım. Neymiş?
Ceylan, ceylan.
Ceylan mı? <laughs> Yani başka yalan bulamadın mı yani? Tadına bakmak için. <laughs>
Acım kardeşim ya.
Hiç sorma.
Soğan atayım mı Hakan?
Av bittikten sonra açlığımı hissettim. Abi biraz kavrulsun.
İyi zamanı kardeş.
Bak suyunu çeksin.
İyi tamam.
Bak bana güven.
Zaten ne geliyorsa başıma hep o yüzden geliyor.
<laughs>
<laughs>
Hep kandırıyorlar değil mi? <laughs> Ya ateş kuvvetli.
Evet.
Görüyor musun? Daha yağ değil. Suyu da var. O suyu gittiği zaman tam yağı kalıyor. İşte o zaman soğanı atarsan çok güzel pişiyor. Şöyle niye banmadın ekmeğini?
Dibini sıyırırız baba, nişanlımız güzel olsun.
Şöyle şöyle azıcık batıracaksın ya. Bu daha kenarda pişiyor ama ha.
Efendim?
Kenarda hala pişiyor bu.
He.
Yani önüme çekmek istemiyorum. Yanlış anlama. Yanmasın diye. Sanki hepsi benimmiş gibi. Hop. Bir kere kokusu güzel olmuş. Attın değil mi buna iç yağ?
Evet.
Of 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 of, şuna bak ya.
Sen önüne çeksen de gelir ben yerim. Ben yüzsüzüm.
<laughs> İkimiz de bayağı etçiliz abi, biliyor musun? <laughs> Vallahi et olsun da ben et yedim mi keyfim yerime geliyor ya. Şöyle.
Biraz tuz az sanki. Ama acı olmuş bayağı da. Çok lezzetli olmuş. Böyle bir şey yok.
Acı mı olmuş?
He.
Biber mi acıydı?
Evet, herhalde biber acı. Yeşil biberin acısı. Alacağın zaman hemen şöyle çekersin önüne doğru. Sen yorulma diye diyorum. İkide bir.
Baba
Şimdi 5-6 tane alırsın sen en az. <laughs> 5-6 ekmek gider bundan.
hem doğanın tadını çıkartırsın, hem vurduğun hayvanın tadını çıkartırsın.
Abi ya. Ben bile 10.000 adımı geçtiysem düşün. Durduğum yerde. Şu tatlıyı da yiyelim gidelim. İşimizi halledelim.
Tamam mı? Bu en son yaktığın çok güzelmiş yalnız.
Evet. Oraya hemen videoya çektim görünce. Şahane bir yer. Bu ne arkadaş? Bu nasıl bir yağlanmış böyle ya? Bu nasıl bir kürkü varsa bunun sıcaklığını korumuş, biliyor musun?
Sana muhtacım,
Allah.
da tacım, muhtacım.
Şu yağına bak ya.
Öldür öyle git, yaşamak için sana muhtacım, muhtacım.
Vay be, helal olsun vallahi.
Aynen.
Ne yapacaklarına? Aman inşallah.
Tamamdır kardeş. Bu bu.
Öbürü o tamam. Artık kime ne denk gelirse. Evet, avımız bitti. Günümüz çok güzel geçti. Yine boş dönmüyoruz. Bir tane karaca avlayabildik. Ondan sonraki gittiğimiz yerlerde de köpek kovaladı ama bizi atlatmayı başardı bu sefer karacalar. Avın da tadı orada zaten. Bugün çok ayrıntılı çekim yapamadım. Vuruş anını da çekemedim. Artık bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Daha iyi çekimlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.